Şimdi bu gördüğünüz olduğunuz sarıklı olan e, eniştemin babası. E, bu sarıklı olanın babası da e, Çanakkale'deki gazi olan Halıl dedemiz oluyor, değil mi?
Ya.
Şimdi e, Tavukçu Mehmet torun oluyor. Çanakkale'deki gazi olan, yani dört nesili bir arada çekmiş oluyoruz. Enişte mutlaka e, babasından duymuştur.
Şey, dedemden duydum ben.
Ha, deden oluyor artık.
Yani ben
Baban da belki anlatmıştır.
ben şeyken dedem, ben on yedi yaşımdayken öldü dedem.
Ben de biliyorum de,
Ben de biliyorum.
Ya.
baba deden yani.
Hep biliyorsun.
Bak,
Enişte Çanakkale ile ilgili en ilginç şeyler neydi?
bak,
Ne anlattı size?
bak dedemin ben kendi ağzından duydum.
Evet.
Şey, Yemen'de savaşmış dedem. Bak, on iki senede gelmiş askerden.
Hmm.
Dile kolay çocuğu olsa
Evet.
On iki yaşında.
babasını tanımaz.
Evet.
Çocuk on iki yaşına gidecek.
Evet.
Çanakkale'de dedem bir gün diyor mevzide diyor şey yaparken suyu matrada suyum kalmadı dedi.
Bayram dedem yedi sene.
Evet.
Bak bunu kendi ağzından duydum dedemin.
Deden.
Biri
Dedemin.
Evet.
olmamış, bayram almış.
Şeyde diyor, dere diyor, şirliğe diyor, su akıyor diyor.
Hı hı.
Kalktım diyor, gece diyor, Ayşe halkına diyor. Oradan bak şeyi matrayı doldurmuş, içmiş, kan olduğunu bilmemiş.
Hmm.
Evet.
Sabah diyor, kalktığımda diyor, bir baktım matrada kan don, donmuş diyor. O içtiği kanımış dedemin gece.
Hmm.
Bak dereden, şeyden
Su diye içtiği kanımış.
su, su diye içti, kanımış. Bir de şunu dedi, sabaha kadar yağmur yağdı dedi. Mevziye su doldu dedi. Mevzide şeyde, iyice diyor canıma doydum diyor.
Hmm.
Yani demek şey geçirmiş.
Hı hı.
Sabah diyor böyle bir tepeye çıkan da bir kurşun gelsin ölen dedim diyor.
Evet.
O askeriye kapıtlarını kapıdı diyor, kurşun savur diyor diyor.
Hı hı.
Gelen kurşun diyor bedenime biri de değmiyor diyor.
Oluyor.
Kalbime diyor demek Allah ilham vermiş. Ne diyorum ben dedim diyor. Hemen gerisi geri diyor mevziye yattım diyor. O anda vurulsa kendi kendine katil olacak.
Ama ihanet oluyor o zaman.
Ya.
Tabii.
Ama soğuktan iyice şeysine bir kurşun gelsin de ölen diye düşündüm diyor. O anda demek şeytan da biraz tüssüledi
Hmm.
Tabii.
herhalde.
on iki yıl savaşta kalınca.
Ölse ihanetle ölmüş olacaktı.
Şey, oradan bir gün yine üç yerinden gaziydi dedem.
Canına doymuş.
Savaşta top mermisi geldi diyor. Ayağına parçası, ayağı dibinden kırılmış.
Hmm.
Şeye, kadınlar diyor başıma bir diyor kaya var diyor. Kayanın dibine diyor sürüne sürüne oraya çıktım diyor. Şey, kadınlar da savaştan kaçanlar oraya dedemin yanına kayanın dibine sığınmaya gelmişler.
Hı
Demek bir kaya şeysi varmış orada.
hı.
Kadının birine diyor, benim diyor sağda ayağım yaralı diyor. Kadının birinin de diyor, hani başına çokmuşlar, yok adam yine aynı bir şarapnel parçası dedi.
Hı hı.
Boynunu diyor bıçağla kesmiş gibi kesti, kellesi diyor yuvarlandı gitti kadının kapı, başı diyor. İçine diyor <clears throat> öbür kadınlar kaçtı diyor öyle olunca diyor.
Top var, mermi parçası.
İçine diyor diyor çekiliyor diyor kovan gibi diyor. Kan çıkmıyor diyor. Bu ne oluyor diyor diyor. Eğildim de bakıyordum diyor. Kan diyor bir fışkırdı her tarafım kan oldu diyor o kadından diyor.
Hmm.
Neyse savaş akşamüstü oldu herhalde bir saatte savaş bitiyormuş. Herkes ölüsünü yaralısını topluyormuş.
Hmm.
Benim ayak diyor akşamüstüye kadar kütük gibi oldu diyor. Ben orada <clears throat> kayanın dibinde duruyorum diyor.
Evet.
<clears throat> Ayak diyor yürümüyor diyor. Yani şey bir baktım diyor Allah tarafından mı diyor. Askerinin birinin diyor iki ayağı da diyor kırılmış diyor.
Hı hı.
Ellerle diyor tüfeğini diyor boğazına dolamış.
Bak.
Ellerle mekleye mekleye gidiyor diyor.
Allah Allah.
Ya.
Lan dedim diyor onun iki ayağı da kırık o gidiyor da ben ne duruyorum? Benim bir ayağım kırık dedim diyor. Hemen tüfeği diyor boğazıma doladım diyor. Aynı belki onun gözünü Allah öyle gösterdi.
O istikamette
Belki de <clears throat>
Tabii.
oraya gitti.
yani o askerden iki ayağı da şey olan sürüne sürüne o gidiyor ellerle de ben ne duruyorsun dedim diyor. Hemen tüfeği boğazıma doladım diyor. Ben de diyor aşağı inmeye başladım diyor. Ellemle diyor, bir ayağımla diyor, şey yapa yapa diyor. Askerler diyor, koca Durmuş amcam da kardeşi ikisi bir yerdeymiş onun askerde.
Evet.
Onu görüyor aşağıda. O beni diyor, oturdum diyor şeyin bir
Kendi kardeşini tesadüf cephede buluyor.
cephe yok, ikisi zaten bir yerdeymiş.
Öyle mi?
Ya ikisi aynı anda, iki kardeş aynı anda savaşa gidiyorlar.
İkisi aynı anda savaşa gidiyorlar. Hı.
Gediz'e bağlıymış o zaman ya bizim buralar.
Hmm.
Demek ki şeyden gitmeden de koca durmuş diyorlarmış herhalde. Durmuş amcaya, ağabeyisine.
Hmm.
Gedizli koca durmuş diye bağırdım diyor.
Karanın adı.
Ya, o zamana kadar diyor, bir gördü ben diyor, benim her tarafım kan diyor.
Karanın adı.
Evet.
Bir ağlamaya başladı beni görünce diyor.
Biliyor musun anamı?
Evet.
Onu da biliyorum ben.
Ya ben sadece ayağım kırık.
Gülsüm bir yaşındaydım öldü.
Ana o kadının kanından üstü her tarafı kan olunca her yanı yaralı diye kan o
Evet.
Bayram mı var?
şekil kan görünce ağlıyor.
Bir yaşında.
Dört yaş vardı ikimiz Gülsüm'le
Hmm.
Benim sadece
ikimiz.
Sen o zaman dört yaşındasın biliyorum.
ayağım yaralı dedim diyor.
Bir beş yaşında.
Bak dağdan diyor beni omuzuna bir aldı diyor.
Var bir yaşında ya.
Kendi tüfek tesisatı var diyor.
Ben beş yaşındayım.
Benim tüfek tesisatı var diyor.
Evet.
Yani
Onlar iriydi ikisi de.
Evet.
Dedem de ne bizden bizden iriydi.
Ben dedeni biliyorum. Deden burada geçilen olduğu yerde duruyorlardı yani.
Oradan hiç diyor bak yere endirmeyen demek Allah din kuvveti veriyor.
Tabii.
Belki de sırtında o yükü hissetmiyor.
Tabii.
Çanakkale'ye diyor beni trene bindirdi diyor. Kendi geri döndü diyor. Hiç yolda diyor hiç mi yorulmadın dedi. Anladırdı da.
Tabii.
Hiç beni yere koymadan diyor. Ta Çanakkale'de trene beni bindirdi, o geri döndü dedi. Onu oradan tren İstanbul'a götürmüş. İstanbul'da üç ayda yolda diyor. Üç ay sonra bak şeye gelmeden yine Çanakkale'ye.
Tekrar cepheye gidiyor.
Tekrar cepheye gidiyor.
Kaç sene savaştık biz Çanakkale'de ya enişte?
İki sene sürdü herhalde.
Şeyi onlar yetmiş bin asker İngiliz'e esir düşmüşler. Başlarındaki kumandan gavurmuş.
Evet.
Yani gavur deyince gavur ya belki de satılmış. Yani
Evet. Hain diyelim biz yani.
hain. Bak dedem bunu kendi ağzından söyledi.
Evet.
Şey tüfek bırakın etrafımız çevrildi demiş. Halbuki aslıyormuş.
Hı.
İngiliz'e esir gidiyorlar. Bak iki kardeş yine aynı bir yerde.
Allah.
İki sene dedi İngiliz bize Yemen'de esir düştüler. İyice olsunu şeyimde yok. Acık Yemen'de esir düştük diye gibi gelirdi.
Şey soracağım ben işte. Burada e, gazilik maaşı dedene verilmiş almamış, bu doğru mu?
Ha doğru.
Nasıl oldu?
Bak onu biz o zaman şey yapmıyor. Dedeme ene mayış çıkarıyor.
Heh.
Çıkıyor. Türkiye düzeldikten sonra.
Evet.
Dedem demiş ben parayla askerlik yapmadım diyor.
Evet.
Bak şimdiki nesil de bu parayı almayacak, çıkar mı? Ben kendi kendime düşünüyorum da.
Mümkün değil.
on iki sene adam askerlik yapıyor.
İki sene önce abla Ölmüş.
Araştırsınlar bak demek imza da atmamış.
on iki tane
Evet.
Yani almayacaksın diye.
Çocuk olsa da on iki yaşında.
Hayır, bilmeyecek hamile.
Şey Mayıs çıkıyor dedeme o zaman. Ben demiş parayla askerlik yapmadım diyor. Zengin biri miydi? Yok. Fakir gıt kanaat geçinen birisi. Ama parayla askerlik yapmadım diye
Vatanı için çalışmış adam.
Hı.
Zaten
maaş almıyor. Dedem yetmiş altıda öldü.
Evet.
Dedem öldükten sonra babam yana, amcam yana şey geliyor bankadan. Demek veraset şeysinden bankada paranız var alın diye.
Gazilik parası.
maaş parası.
Hı hı.
Şey babamın almadığı parayı biz mi alacağız demişler.
Eski.
Bana daha sonra bu cami yapılırken de veriyorlar.
Hmm.
Belki çocuklar hani ne almadınız diye şey yaparlar diye. Babamın almadığı parayı biz mi alacağız dedik diyorlar. Bankadan şey geldi bize diyorlar. Bak bu parayı almıyor dedem.
Evet.
Bak maaş çıkıyor. Yine bunu <laughs> almayacak. Şimdiki nesilde pek göremiyorum.
Bayram ninemin dayısı
Aynen.
Üç gün Kıbrıs'ta belki
da oğladı kalmış, ölüsü kalmış, oğladı kalmış, savaşta kalmış da.
yaralanmadan Kıbrıs'ta savaşan aylık alıyor.
Buna da kalmış. Evlenmeden gitmişmiş.
Evet.
Bu adamlar on iki sene on iki senede gelmiş.
Para ona da geliyor. Hı, geri geliyor.
Evet.
on iki senede
Tamam dursun abi.
Ne zaman geliyor? Karagöz'ün Ali'nin muhtarlığında geliyor öyle.
şey maaş almıyor.
Şey abi.
Yani o adamdan anladı, anlatırken bak bu çocuklar çocuk demezdi.
Kamyonlarla taşıttırmış bunları askerler.
Bir anlatmaya başladı mı hem ağla hem anlatırdı.
Kamyonlarla toplu Kazık
Adamlar neler çekmiş ya. Biz ne var şu anda?
Tabii.
Cennette yaşıyoruz Türkiye'de.
böyle büyük bir yere koymuş.
Dedem Çanakkale gazisi.
Yok şimdi dört sıraya dizeceğim ya.
Ne?
Beş nesil oluyor Hamza.
Me beş nesil oluyor şimdi.
Beş.
Bu senin baban, bunun babası Çanakkale Gazisi, senin oğlan da Tavukçu Mehmet diye biliyoruz yani.
Dedem. Ya. Ya Tavukçu Mehmet.
Ha, öyle biliyor abonelerimiz.
Tamam aynısı.
Şimdi ondan dolayı yani. Ha. Dört nesil, dört torun, dört nesil bir arada.
Tavukçu Mehmet'in oğlu da Nurullah Hamza, onlardan beş nesil.
Beşinci nesil.
Beş nesil oluyor yani şu anda.
Tavukçu Mehmet'in çocuklarından beş nesil.
Beş nesil oluyor.
Beş nesil.
Eniştem işte e, enişte şu e,
Ali'ydi o.
fotoğrafı da bir alayım.
Eşref bu.
Bu Fatma, Fatma genç.
Kardeşi o da.
Bu da e, eniştemin e, kız kardeşi yirmi yaşında e, vefat etti.
yirmi yaşında öldü, yirmi yaşında.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Elif ninem hep.
O da e, eniştemin kardeşiydi.
on dokuz yaşımızı bitirdik de yirmi yaşımıza yeni
Evet.
Tam yirmi yaşındaydı o sene.
girdiydik biz. Hmm, benle ikimiz yaşadık ondan biz.
Evet.
Hmm.
Bizim Şükür'le yaşlıdır o.
Okul arkadaşımız ya. Aynı sırada durduk.
Hmm.
Enişte diyeceğim bir şey var mı başka?
Yok sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, tamam.
Allah tüm gazilerimizden, şehitlerimizden Allah bin kere razı olsun.
Çok iyiydi ama. Meyrem nine gibiydi aynı bu.
Amin inşallah biz.
Çok ağırdı.
Mekanları cennet olsun.
O çok ağırdı.
Dayıydı.
Allah Türkiye'ye bir daha o şekilde
Sen
Ağırdı.
savaş vermesin.
Amin inşallah.
Azıcık cazıydı.
Ya savaş kolay, bize öyle dile kolay geliyor da.
O caza gelince hmm,
Evet enişte.
Basit bir şey değil.
Bak ben
dövüşçüydü.
Hmm.
o zaman şimdiki bir motor falan yok bizim gençliğimizde.
Evet.
Kavgacıydı.
Bu ağır.
Meram nine gibi.
Ben babam ben evde dedi ben
Uslu Asya dövüşüydü.
Ha?
Asya kavgacıydı, bu dövüşçü değildi.
odun getir, büyük dedene indir, büyük
Kavgacıydı.
Hala
Bana ustası gibi kavga ederdi Asya.
kendimize getir dedi. O zaman eşeğle geliyor şey,
Görkem hep
Tabii tabii.
odun dağdan.
kavga ederdi.
Hmm, halası şeyse ki.
Ben dedemin yanında çok durdum.
Domuğumuz ocağı yakıyor ya.
Aa, gideriz galiba.
Evet.
Yani
Gider misin
Gidem gari
evde
daha aşağı mı galiba?
abla gidem yassılandım
İlker
yine
galiba.
uyukladı bile.
Aa, uyuklamıyorum.
o adamların şeysi daha
İnan ki yok. Hayır, hiç asla
Hadi kardeş.
bambaşkaydı
Buyur da biz
uyuklamıyorum.
ama
varız ondan yanına desin.
Gelin buyurun gelin. İnan Fadime abla hakikaten uyuklamadım.
o şeyleri Allah bize
Öyle gelmiştir.
Ha.
çektirmesin bir daha. O adamlar çok çile çekmiş.
Amin. Sana yine de Çanakkale gazisine bakmak nasip olmuş.
Saat buradan bakalım abla.
Allah'ım da evlatlarına da sana baksın.
İnşallah kardeşim,
İnşallah.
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 E, değerli takipçilerimiz,
Dört geç on bir gidiyor.
On bire geliyorum değil mi?
e, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. E, Çanakkale on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizi bir defa daha
O saate gelmiş.
Gel ben de sabah işimiz varmış da.
rahmetle anıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.